Kanalıma eşitirken kanalıma hoş geldiniz sevgili can. Nasılız, iyi miyiz? Biz iyiyiz şükür varlığımıza. Mutlak sonsuz tanrısalımıza şükür ki daima iyiyiz. Daima e, bilinçliyiz, bilinçliyiz. E, bugünkü konumuz ruh eşi. Ruh eşi ile alakalı özel kimlikten bağlantılı olarak her bir konuya bir video sığdırmaya özen gösteriyoruz. E, ruh eşi ile giriyoruz. Videoya girmeden, bahsetmeden önce kanalımıza e, ve beğenip, yorum yapıp abone olarak ve kanalımızdaki videoyu paylaşarak bize destek olabilirsin. Bununla birlikte kanalımızda videomuzu yayınlarken görmek için, çünkü bazen her zaman YouTube yayınlamıyor. Bu yüzden zile basabilirsin. Teşekkür ediyorum desteğin için. Videoya geçiyoruz. Ruh eşi ilişkisine girersek, ruh eşi e, özel kimlikle bağlantılıda bulunduğumuz, ruhumuza eş olan, uygun olan, tatlılıkla tekamül ettiğimiz bir profil çiziliyor genelde. Her şey bilinç üzerine olduğu için tabii bunun da bir garantisi yok. Çünkü ruh eşi ilişkisi tamam, ben ruh eşimi buldum, her şey tamamdır, okeydir, ben bir şey yapmasam da olur, nasıl olsa kendi kendine olur gibi bir şey yok. E, bunda da bilinçle hareket edilen bir şey olduğu için e, bu ilişki de tabii ki tek kişi ilişkisinde de söylediğimiz gibi garanti olmadığından dolayı bu da bilinçle olabilen bir şey. Ve bu ilişkide gönlün bu ilişkiye yatırımda bulunuyorsan e, buradan gidebilirsin tabii ki. Çünkü herkes tek kişi ilişkisine tek kişi iki beden diğer bedeniyle olmak durumunda olmayabiliyor. Tabii ki her şeyde olduğu gibi bu da gönül meselesi, gönül yolu, ruh eşi ilişkisi. Ve ruh eşi ilişkisi böyle kimi zaman tek kişi ilişkisiyle iki bedenimizin var olduğu, yer aldığı ilişkiyle karıştırılsa da aslında değil. Çünkü ruh eşi ruhumuza uygun özel kimlikle başka bir ruhun bizim titreşim frekansımızla e, uygun olduğuyla alakalı ve eşlik yapabildiğiyle alakalı bir şey. Yani tatlılıkla tekamül için ideal, tabii ki bunu bilinçle garantileyebilip sabitleyebildiğimiz için e, böylelikle bu şekilde bu ilişkiyi yaşayabilmek mümkün oluyor. Her ilişkide güvence başta bilinçtir. Çünkü oh, şu uçak. Çünkü bu ilişkide tek garanti bu. Tek garantimi, tek garanti bilinçle olabildiği için bu da bilinçle gerçekleşebilmektedir. Böylelikle bu şekilde e, ruh eşinden tatlı bir masal da yaratılabilir. <laughs> Masalsı, güzel, pozitif bir şey de yaratılabilir. Aynı şekilde e, pek düşündüğümüz, hayalini kurduğumuz peri masalı gibi de geçmeyebilir. Her şey bizim elimizde. Bizim ruh eşi ilişkimizde e, maalesef ki ruh eşimiz sonradan karanlık tarafa bağlı olduğunu ve karanlık tarafa çalışma karşılığında bizi elde etme gibi bir oyun içerisine giriştiğinden yolumuzu ayırmaya karar verdik. Başından beri samimiyet hissetmediğimiz için e, bize başta işte kendimiz için bir şey yapıyor gibi yaklaşsa da, samimi de olsa da sonradan durum değişti ve karanlık tarafta yer aldığı için iliş, bu ilişkiyi bitirmiştik ki bu ilişkiyi hiç yaşamadık aslında. Bir temas oldu, duygusal bir temas oldu ve bu temas da bitti çünkü başta biz bitirmek durumunda kaldık. Çünkü bizim gönlümüzün geçtiği, gönlümüzden gelen tek kişi ilişkiyi, iki bedenimizle yaşadığımız ilişkiyi biz ideal görüp bu böyle devam edip kendimizle devam ettiğimizi söylediğimizde enerji, bu ruh eşi enerjisi kendi kendine birden çekildi. Eh, bunun sonucunda tabii ki ruh eşi karanlık yollardan e, bu ilişkiyi yürütmeyi tercih etti. Manipülasyondan. E, bu ilişki de bize göre değil ve biz, yani ilişkide bir şey yok. Bu hareket, bu tarz, bu iletişim, bu etkileşim bize göre değil. E, biz de bunu fark ettiğimizde e, bir daha geri dönülemeyecek yola <laughs> giriş yapmış bulunmakta olup artık o yolun çıkmasında da kısılı kalarak e, bu durumdan, bu iletişimden mesafe koyarak yolumuza devam edip kendimizle ilişkimize odaklanmaya devam ediyoruz. Bu şekilde bizim hikayemizin kısa bir özeti bu. Şimdi detayına girersek de bu video bayağı uzun olacağı için e, detayına girmeden <laughs> özet çıkararak anlatmayı tercih ediyoruz. Ve hani size söyleyebildiğim bu ki her ilişkinin başı bilinçtir. E, ruh eşimde kendinizi kaptırmayın veya e, beklenti içerisine girmeyin. İşte bu bir peri masalı gibi bir ilişki olacak da ben mutlu olacağım da hayatım boyunca bu ilişki için bir şey yapmayacağım gibi bir düşünceye de girmeyin. Hiçbir şey için bu geçerli değil. Her ilişki bir emek istiyor çünkü. Ruh ailesi, ruh eşi, tek kişi ilişkisi ki ruh eşi, yani ruh ailesi bunlardan farklı olduğu için yani ailenle sadece ailevi ilişki yaşayabilirsin. Ruh eşi ilişkisinde de zaten ruhuna eş olan bir kişiyle gönlünce devam etme diliyorsan devam edebilirsin. Ee, bu tabii ki safani bir ilişkiyle de devam edebilirsin. Ruh eşi de safani bir varlık olmuyor tabii. Ruh eşi ilişkisinde olan herkes tamam bu garanti iyidir şeklinde de gitmeyebiliyor. Tek kişi ilişkisinde de e, kendinle muhatap olduğunu bildiğin için bunun için de özel bir video çekerim tabii. Bu da farklı olabiliyor tabii ki bu açıdan. Bu yüzden kısa bir özet olarak bahsedip E, dileyen ruh eşiyle olabiliyor. Tabii kimimizin haberi olmadan, diğer bedeninden haberi olmadan da bu ilişkiye girebiliyor. Evet, işte aradığım ilişki bu, aradığım şeytan bu. Hem ruhani yolculuğumu paylaştım hem de <laughs> ilişki olduğum tatlılıkla tekamül içerisinde. Tatlılıkla tekamül de garanti değil, acı tekamül de garanti değil. Ee, bu yolculuğun burada yaşanmışlığın tamamıyla kendin yapıp yarattığın şeyden ibaret olduğu için bununla alakalı hikayemde paylaştım da bu kimi yerde hani yazıyor ya işte ruh eşi seni geliştirendir, seni acıtandır, böylelikle bilmem ne yapandır, olgunlaştırandır. Kimi yerde de tatlılıkla tekamül oldu yazıyor. E, genel olarak biz bahsedersek her şey kendi elinde. Bilinçle yönlendirebildiğin veya farkında olmadığın bilinçle yönlendirdiğin şekilde devam ediyor. Şimdilik bu kadar. İzlediğin, dinlediğin için teşekkür ediyorum sevgili canım. Bunu tek part olarak yayınlayabildiğim için mutluyum. Ee, yanımızda olduğun için. Bunu muhtemelen ruh eşim de izliyordur. Benim sıkı takipçim, gizli takipçim. Kendisine de bir mesaj olur ki her şeyi yüze söylüyoruz zaten. Hem metafizikselde hem fizikselde. Kendine iyi bak. Görüşürüz Mucizevi An.